Evet sevgili seyirciler, Yoloğlu yollarda sizler için kar kış e, dinlemiyor ve bugün sizlere e, biraz daha duygusallık yaşatacağız. E, şu anda olduğumuz yer Genk. Genk'te e, Türkiye Cumhuriyeti Anvers Başkonsolosluğu Deniz Hanım e, Genk Müslüman Mezarlığı'na ziyareti var. O görüntüleri ekrana getireceğiz. Hep birlikte bunları izliyoruz.
Güzel olan ne? Hani özellikle bu şimdi düşünün, Allah kimsenin başına vermesin ama evladınız vefat ettiğinde ta Türkiye'ye götüreceksiniz.
Vermesin tabii.
Belki senede bir giderseniz gitmezseniz göreceksiniz, görmeyeceksiniz. Ama burada olması yani acıyı hafifletiyor demeyeyim ama en azından o aile için e, hem burada yani toplu bir e, şey oldu.
Tabii ki. Kesinlikle. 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 Acı hiçbir zaman hafiflemeyecektir.
Çok güzel yani. Teselli yani.
Kesinlikle.
Bir nebze bir teselli.
Kesinlikle. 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 Ne kadar süre müsaade ediyorlar?
Ee, Şimdi e, burada e, Flaman bölgesinden bahsedeyim tabii, şimdi Belçika'da kanunlar değişebiliyor. Flaman bölgesinde normalde mezarlıklar belli bir e, yıl boyunca kiralanıyor. Konsesi diye adlandırdığımız yirmi senelik, otuz senelik. Şimdi Genk Belediyesi'nde otuz seneliğinde kiralanıyor. Fakat süresiz olarak yani sürekli e, herhangi bir kısıtlama olmadan uzattırabiliyorsunuz bunu ücretsiz olarak.
Tabii. Tabii. Tabii.
Tabii yine burada der, e, evet tabii tabii.
Bu kirada ücretsiz otuz yıllık.
E, derneklerimizden konuşup bir de zaten biliyorsunuz cenaze vakfı da var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Aslında onların bu işleri takip etmesi lazım. Bir otomasyon sistemine girmesi lazım.
Olabilir. Tabii.
Şimdi burada birisi vefat eder, ailesi, akrabası kalır kalmaz kimse bilemez.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ama o bir sisteme alınırsa ve sürekli uzatma başvurusu yapılırsa ebedi kalabiliyor.
Tabii. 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 Dua edelim mi küçüğümüze ve hepsinin ruhuna?
Yani, tabii tabii. Güzel olur.
E, bu bölge, şu göründüğü, göründüğü alan, e, bu Müslüman mezarlığı, e, Müslümanlar için hazırlanmış bir mezarlıktır. E, Genk Belediyesi'nde ve e, Türkiye Cumhuriyeti Anvers Başkonsolosu Deniz Hanım az önce dua etti. Hep birlikte ettik. E, ve